Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kendi yaptığım başka bir sürpriz paket açacağız. Arkadaşlar e, yani dünkü bir önceki videomda e, o yaptığım el işini beğendiğinizi düşünerekten bir tane daha yaptım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, L O L Surprise Unicorn serisini yaptım arkadaşlar. E, o zaman paketimizi incelemekle başlayalım. Arkadaşlar paketimizin üzerinde e, bir tane unicorn var. Yeşil, pembe, sarı e, yelesi olan, e, sarı bir boynuzu olan bir unicorn. Sonra burada da oyuncağımızın adı yazıyor ve burada da bir e, fermuarımız var. Üzerinde de küçük bir kalbimiz var. E, arkasının sarı arkadaşlar. Arkasında bebeğimizin adı yazdığı için e, ben onu içine <laughs> koymayı unutmuşum. O yüzden arkasına yapıştırdım. E, o yüzden de arkasını çevirmiyorum ama arkadaşlar arkası sarı. Her neyse arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar umarım dışarıdakilerin sesi gelmiyordur. Ee, balkonda çekiyorum çünkü. Her neyse arkadaşlar, o zaman hemen açmaya başlayalım. Arkadaşlar şöyle fermuarımızı açıyoruz. Ve dararım. Tabii ki de açılmadı arkadaşlar. Bu sefer de arkadaşlar farklı bir yöntem şey yaptım. Ve bakın Ee, burada şey oldu. Yırtıldı. Ben onu bantladım her katmanda. Arkadaşlar burada toplam beş tane e, daire vardı. Onların hepsini şey yaparken e, yorgan iğnesiyle deldim arkadaşlar. O yüzden de biraz fazla yırtıldı. Normalde ben raptiye ile e, deliyordum. Bu arada arkadaşlar umarım sesim geliyordur. <laughs> Olabildiğince de mikrofona yaklaşmaya çalışıyorum. Evet, açamıyoruz arkadaşlar. Açamıyordum. Evet. Galiba bant yüzünden arkadaşlar. Bilmiyorum ama büyük ihtimalle de bant yüzünden değil. Emin değilim. Böyle değişik düşük bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar, açtık sonunda. Sonunda. Evet arkadaşlar, bu arada kağıtlarımı burada biriktireceğim. Öyle söyleyeyim yani. Evet, şimdi başlıyoruz açmaya. Evet. Şöyle bu arada arkadaşlar bu unicorn'u şey yapacağım. Ee, önümüze koyacağım. Çünkü konumuz unicorn arkadaşlar. Buradan çıkartırsam, çıkartabilirsem. Ay yırtıldı sanki. Evet. Biraz şey oldu ama olsun. Buraya koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Burada bir şey çıktı. Bu arada arkadaşlar bu sefer çok fazla süslemedim şeyleri. Ha bu arada arkadaşlar şey çıktı. Eee Bir dakika, ben ayakkabı çıktı arkadaşlar şöyle bir tane ama diğerini bulamıyorum. Acaba diğeri buraya mı sıkıştı? Yoksa kaydı mı? Şu anda hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ben bir arayıp geleyim. Büyük ihtimalle arkadaşlar arasından düştü. O yüzden bunu şimdi kenara alıyorum ve evet, ilk katmanımızdan çıkan şöyle hangi biberon diye bir şey var arkadaşlar. Ne derse evet. Burada mavi bir biberon var. Burada e, farklı böyle pembeli pembeli bir şeyler var. Burada sarı ve yeşilli çok güzel biberonlar var arkadaşlar. Acaba bize hangisi çıkacak? Şimdi bunu da kenara alıyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Buraları çok fazla şey yapmadım. O yüzden şöyle alttan devam edelim. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi pembe alanı bitirdik. <clears throat> Şimdi yeşil alana geçtik. Ve buradan da şifremiz çıktı arkadaşlar. Şöyle. Evet. Bunu şuraya koyalım. Yani şöyle. Unicorn. Evet. Evet arkadaşlar, şifremiz çıktı. Bu arada arkadaşlar burada beyaz gözüküyor. Hafif de yeşil gözüküyor. Far değişik değişik gözüküyor arkadaşlar. Her neyse. Şöyle bir şifremiz çıktı. Ee, gökkuşağı artı boynuz. Ne yazıyormuş? Gökkuşağı boynuzu. Evet. Şifremiz gökkuşağı, gökkuşağı boynuzu arkadaşlar. Bunu da buraya aldım. Şimdi kaç bu oluyor? üç. Ee, üçüncü katmanımızda devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Üçüncü katmanımı da açıyorum. Evet. Yine ve yine hüsran arkadaşlar. Galiba banttan dolayı açılmıyor. Ee, onu da normalde arkadaşlar ben bantlamak istemedim. Ama bantlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Bebeğimiz de gözüktü. Kağıtlarım biraz ince çünkü. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Bu arada neyse şunu şöyle çevirelim. <laughs> Şöyle bebeğimizin yiyeceği çıktı. Böyle tatlış mı tatlış bir şeker netlerse. Evet, böyle turunculu morlu güzel bir şeker çıktı arkadaşlar. Şekerimi de buraya koyuyorum. Ve umarım arkadaşlar e, ayakkabının tekini bulabiliriz. Ay <laughs> pardon, yanlış oldu. Umarım görmemişsinizdir arkadaşlar. Bu biraz şey fail bir video oldu. Ama önemli değil. Zaten arkadaşlar bunu eğlenmek için yapıyoruz. Öyle çok özene bözene yapmama, yapmamıza gerek yok. Evet. Şimdi bunu da cırtlatıyorum. Cırtlatmadı. Cırtlamadı. Arkadaşlar tam bandın, bantın olduğu yerde duruyor.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bebeğimize kavuştuk arkadaşlar. Bebeğimiz bu şekilde. Aynen arkadaşlar, bakın düşmüş. Bebeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Böyle rengarenk saçları olan, böyle boynuzlu, kulaklı, çilleri olan, gökkuşağlı bir elbisesi olan tatlıymış. <laughs> Tatlış mı tatlış bir kız arkadaşlar. Bunu da hemen kenara koyuyorum. Ve evet, ayakkabısının eşi geldi. Ve biberonumuz buymuş arkadaşlar. Yani birinci sıradaki biberon. Evet arkadaşlar, biberonumuzu da koymuş olduk. Ve arkadaşlar burada benim bir hatam var. Evet. Hatam var. Bu arada arkadaşlar şöyle bebeğimizin adını da bakalım. Bebeğimiz adı Unigirl'müş arkadaşlar. Unigirl'ümüzün adını kartını da oraya koydum. Ve arkadaşlar bakın şöyle cırt cırtlı bir bant yapmışım. Burada sarı. Şöyle arkadaşlar bandını çıkartmaya çalışacağım. Bakalım bu sefer şey olacak mı? Bak, görmüş olduğunuz gibi bandını çıkarttım. Bir tane ucu kaldı. Hemen onu da çıkarttım. Evet arkadaşlar, bunu çıkarttım. Ve bakalım bu sefer güzel cırtlayacak mı? Ben bant yüzünden olduğunu düşünüyorum. Şöyle. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bant yüzündenmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Evet, etraf çok dağıldı. Şöyle şöyle. O zaman arkadaşlar ben bebeğimi giydirip geleyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızımı güzelce giydirdim. Ayakkabılarını giydirdim. Biberonu ve şekerini eline koydum. Evet arkadaşlar, kızımız bu şekilde oldu. Ay. <laughs> Adı da Unigirl arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada arkadaşlar e, kuzenimin kanalı Yavru Pandalar kanalına abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar arkadaşımın kanalı Deftal Aysa kanalına abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümünde linkini koymuş olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.